Vahdetin biricik zemini. Ümmeti tarih içinde bir arada tutan ve bugün de tutacak olan biricik zemin bu dinin sabitelerinin oluşturduğu alandır. Bu alan dahili ve harici her türlü yıkıcı, bölücü cereyana, tertibe rağmen ümmeti bin dört yüz yıl boyunca bir arada tutmuştur. Hatta sadece bir arada tutmakla kalmamış, ümmetin insanlığa numune-i imtisal duruş ve tecrübesine de kaynaklık etmiştir. Ümmeti kucaklayan tecrübe de buradadır, sahih ve sahici tasavvur da buradadır. Bu zemin üzerinde yürüyenler hiçbir zaman diğer kesimleri kendileri gibi düşünmeye, inanmaya zorlamamıştır. Bu sebeple ayrılıkçı kesimler tarih içinde varlıklarını her zaman sürdürebilmiş, inançlarını koruyarak nesilden nesile aktarabilmiştir. Doğru oturup doğru konuşalım. İlk oluşum döneminden bu yana ümmetin kendisi dışında kalan kesimlerini, bilhassa Eş'arî/Maturîdî çizgiyi tekfir eden anlayışın kendisini selefe nispet etmesi onu sahih ve muteber kılar mı? Yahut Ehli Beyt vurgusu sahabe de dahil olmak üzere ümmetin kahir ekseriyetini irtidatla, dalaletle, ihanetle suçlayan Şia'nın bu tutumuna meşruiyet ve itibar kazandırır mı? Bugün bu kesimlerin her biri hakimiyet kurdukları coğrafyalarda bilhassa ehli sünneti kendileri gibi inanmaya zorlamakta, bunun için her türlü yol ve metodu meşru görmektedirler. İnternet çağında yaşıyoruz ve bu söylediklerimin doğruluğu hakkında tereddüdü olanlar küçük bir araştırmayla gerçeği kendi gözleriyle görebilirler. Şu halde propagandaya değil, hakikate bakmak zorundayız. Tarih içinde hiçbir bölücü akım, bölücülük yapmak için ortaya çıktığını söylemez ya da yaptığı işi bölücülük olarak isimlendirmez. Gerçekçe bölücülük yaptığı halde yaptığı için birleştirme, bütünleştirme olduğunu söyler. Zarfa değil, mazrufa bakmak lazım. İşin bir yönünde kısaca ifade etmeye çalıştığım bid'at oluşumlar yer alırken, diğer yönünde de cemaatler yer alıyor. Ülkemizde sorduğunuzda hepsi de kendisini ehli sünnet olarak ifade eden çok sayıda cemaat, tarikat var. Ama istisnaları paranteze alarak söyleyelim. Yıllardan beri bu yapıların milletin, memleketin en hayati meselelerinde bile bir araya gelip ortak bir irade sergilediği görülmemiştir.
Burada vahdeti engelleyen nedir? Burada da işin içine farklı mülahazaların, beklentilerin girdiğini görüyoruz. Her kesim kendi bakış açısını, metodunu ve tespitlerini mutlaklaştırıyor ve tıpkı yazının başında ifade ettiğim kesimler gibi vahdet olacaksa benim bulunduğum yerde olacak dayatması içinde bulunuyor. Hemen belirteyim. Burada bütün bu kesimlere kendi aidiyetlerinizi, alt kimliklerinizi terk edin, yeni bir yapı içinde yek vücut olun diyen yok. Çünkü bunun imkansızı talep etmek olduğu herkesçe malum. Arzu edilen bir takım ortak hassasiyetlerin dile getirilmesinde, ortak problemlerin çözümünde ve ortak hedeflere yürüme noktasında birlikte hareket etme iradesinin gösterilmesidir. Herkes yine kendisi olarak kalsın ama hiçbir kesimin tek başına altından kalkamadığı, kalkamayacağı meselelerin hallində birlikte hareket edebilsin. Buna ne mani var? Tabiat boşluk kabul etmiyor. Siz vahdet kelimesini telaffuz etmeyi dahi terk ederseniz, birileri bu boşluğu pek iyi değerlendirir. Kendi bölücü ideolojisini vahdet adı altında pazarlar ve bizim neslimizi bize karşı kullanır. Aklımızı başımıza almak için daha nelerin olması gerekiyor?